yetmiş yıldır sizler için en iyisini tasarlayan hem pratik hem fonksiyonel ürünleriyle hayatımızın her anında yer alan İngiliz ikonu Russell Hobbs mutfağına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün sizlerle sağlıklı, hafif ve lezzetli bir bruschetta tarifi paylaşacağız. Bunun için dilerseniz malzemelerimize bakalım.
Evet, avokadomuz var.
Mozzarella peynirimiz, çeri domateslerimiz var. Mikro yeşilliklerimiz, fesleğen ve pesto sos kullanacağız. İçerisini lezzetlendirmek için zeytinyağı ve nar ekşimiz var. Tarife başlamadan önce size Russell Hobbs'un vazgeçilmez bir ürününden bahsetmek istiyorum. Russell Hobbs Retro Ekmek Kızartma Makinesi.
Eğer sabahları aceleniz varsa hızlı ekmek kızartma teknolojisine bayılacaksınız. Çok pratik.
Ekmeklerimizi koyuyoruz. Zaman ayarı yapabiliyorsunuz. Dilerseniz daha kızarmış ekmekler ya da daha açık renkli ekmekler kızartabilirsiniz.
Bir de çok güzel bir özelliği var.
Çalışma sürecini durdurmadan kaldırbak özelliğiyle ekmeklerinizin ne kadar kızardığını kontrol edebiliyorsunuz.
Ekmeklerimiz kızardı.
Şimdi alabiliriz.
Artık hemen malzemelerimizi hazırlayacağız ve
Burada domateslerimizi, avokadoyu küp küp doğrayacağız ve kasemizin içerisinde karıştıracağız.
hemen o zaman domatesle başlıyorum.
Evet, avokado ve domatesimizi doğradık. Biraz fesleğen alabilir miyim? İçerisine ekleyelim.
Tabii ki.
İçerisine zeytinyağı ekliyorum. Bir miktar da nar ekşisi. Bir de yine Russell Hobbs'un değirmenlerinden tuz ve karabiber ekleyeceğiz.
Evet, bunlarla ayarını da yapabiliyorsunuz. İster daha ufak taneli, daha büyük taneli kullanabiliyorsunuz.
Peki, karıştıralım. Kızarttığımız ekmeklerimizin üzerine avokadolu domatesli içimizi koyuyoruz. Bruschettalarımız hazır.
Şimdi ne yapıyoruz?
Yeşilliklerle <clears throat> biraz süsleyebiliriz.
Evet.
Ve üzerlerine mozzarella peynirlerini koyuyorum.
Evet, şimdi de üstüne pesto sosu ekliyoruz.
Şimdi en keyifli zamana geldik. Tadım zamanı.
Tabii ki yine ben yapacağım.
<laughs> Beğenecek.
Evet, o kadar lezzetliydi ki konuşamadım bile. Bu arada bugün hangi ürünlerimizi kullandık?
Russell Hobbs Retro Ekmek Kızartma Makinesi.
Ve Russell Hobbs'un tuz ve karabiber değirmenini kullandık.
Siz de Russell Hobbs ile mükemmel sonuçlar almak, ürünler hakkında bilgi almak ve daha fazla tarif için bizi takipte kalın.
Aşağıda Instagram adresimizi ve YouTube için linki bırakıyoruz.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.